Trabzonspor'da şampiyonluk, gol krallığı, Süper Kupa, Türkiye Kupası, her şeyi kazandım. Ee, çok güzel anılarımız oldu ama unutamadığım şeyim e, çok var ya. Çok güzel anılarım var yani anlat anlat bitmez ama üzüldüğümü söyleyeyim, kötüden başlayayım. Karabük maçı, e, son maç. E, Karabük'teyiz. E, işte ben cezalıyım, hepinizin de hatırladığı gibi. iPad'den e, Sivas Fenerbahçe maçını takip ediyorum tribünden. İçeride dört sıfır yeniyoruz biz şampiyon, yani resmi olarak olacağız mı olmayacağız mı? Neyse çok e, uzatmayayım. Maçlar bitti. İçeriye girdik. E, Şenol Hoca bir konuşma yaptı. E, orada Şenol Hoca'nın da dudakları titriyordu. E, hayatımın en kötü anlarıydı. Hayatımın en kötü anıydı. Çünkü Şenol Hoca'yı biz baba yerine koymuştuk ve dudakları titriye titriye bizimle bir konuşma yaptı. Bizi ciğerimizden vurmuştu o zaman. Ee, o zaman hiç hayatımda o kadar uzun süre ağlamamıştım. Ee, üzülmemiştim. Ee, onu hiç unutamam. Hiç unutamam. Ee, Karabük maçının soyunma odasını hiç unutamam. Ben orada ağlıyorum. Umut orada ağlıyor. Tolga orada ağlıyor. Şenol Hoca farklı. Serkan Balcı farklı. Yani unutamadığım anlardan en kötü an o. Allah inşallah hiçbir oyuncuya öyle bir şeyi bir daha yaşatmasın hiçbir camiaya. Güzel anlardan bir tanesi Galatasaray'a attığım bir sıfır beyin kanaması geçirdikten sonraki gol. İmperial Hastane'de kaldım, hala duruyor. Bir hafta maçtan sonra beni oraya kaldırdılar. Bir hafta orada kaldım. İşte e, kanamayı durdurdular. Şeye gittim altıncı gün. E, ter idmanına gittim. Galatasaray'la oynuyoruz. Türkiye'de kimse benim oynayacağımı bilmiyor. Neyse benim ama uçağıma, uçağa binmemi de yasakladılar. Basınçtan dolayı tekrar e, pıhtı yapar diye. Ben dedim ben de geleceğim. Sonra Galatasaray'a gittik. Maç sabahı Şenol Hoca'ya dedim ki ben oynamak istiyorum, ben oynayacağım dedim. Şenol Hoca da bana çok kızmıştı. Ölmek mi istiyorsun diye. Yok dedim, ben oynayacağım. Annem de bilmiyordu o gün oynayacağımı. Anneme dedim ben oynayacağım dedim. Hemen telefonu kapattım. Hakkımı helal etmem dedi sana. O zaman e, ana yüreği. O gün maçı kazandık. Allah nasip etti bana golü. bir sıfır yendik hepinizin de hatırladığı gibi. Bir onu unutmam. Bir de doksan, doksanıncı dakika Sivas'ta iki iki oldu. Ee, santrayı yaptık hemen. Daha anons olmadan üç iki oldu. En güzel günlerden bir tanesi de oydu. Yani çok var. Anlat anlat bitmez. İlk hat-trick'im var.